Kasas Suresi beş. Şeytandan Allah'a sığınıyorum. Biz ise yeryüzünde, bütün dünyada güçten düşürülenlere, nasıl güçten düşürülüyor? Küfrediliyor, hakaret ediliyor, hapsediliyor, baskı altında. Toplum baskısı var. Güçten düşürülenlere lütufta bulunmak, onları önderler yapmak, yani dünya yöneticisi yapmak ve mirasçılar kılmak istiyorduk. Ebced'i iki bin bir. Bir tane ebced var, iki bin bir tane veriyor. Bak, yeryüzünde güçten düşürülen Müslümanlara öyle bir uygulama yaptılar ki dünyada, bütün dünyada bir buçuk milyar Müslüman güçten düşürüldü.
Evet.
Ama Allah onlara diyor lütufta bulunacağım ve onları önderler yapacağım, mirasçılar kılacağım diyor. iki bin bir tarihi Mehdiyet'in tarihini veriyor. İlk ayetin ebcedi bin dokuz yüz doksan altı. Ee, son ayette iki bin yirmi bir tane veriyor.
Maşallah.
Bakın bin dokuz yüz doksan altı Mehdiyet'in tarihi yine. iki bin yirmi birde yine Mehdiyet'in en olgun, etkileyici görüldüğü tarih inşallah.
İnşallah.
Ve istiyorduk ki diyor Cenab-ı Allah devamında, onları yeryüzünde iktidar sahipleri olarak yerleşik kılalım. İktidar sahibi ne demek? Yeryüzünde, yeryüzü hakim olarak yerleşik kılalım. Yani oturmuş bir idari sistemle yeryüzünde muktedir iktidar sahipleri kılalım. Kimler? Ezilen Müslümanlar. Firavun'a ve Haman'a ve askerlerine onlardan sakındıkları şeyi gösterelim. Neden sakınıyorlar? İttihat İslam'dan, Mehdi'den, İsa Mesih'in inişinden. Onlardan sakındıkları şeylere onları göstereceğim diyor Allah. Firavun ve karısı diyor ki Hazreti Musa için, benim içinde senin içinde bir göz bebeği. Güzel görünümlü, hoş olduğu için onlar da olumlu yap, etki yapıyor. Mesela bakın diğer öbürlerinde öldürme isteği meydanayken güzel insanların insanlarda, hatta Firavun zihniyeti insanlarda bile öldürme hırsını ortadan kaldırdığını görüyoruz.
Maşallah.
Çok güzelse, kaliteli bir toplumsa o insanlara karşı böyle bir e, saldırganlık ruhu oluşmuyor. Ama çirkin, acımasız, cahil, gaddar topluluklar olduğunda onları öldürme arzusu zalim insanlarda çok yoğun oluyor. Kur'an ona işaret ediyor.
Onu öldürmeyin. Umulur ki bize bir yararı dokunur veya onu evlat ediniriz. Oysa onlar başlarına geleceklerin farkında değillerdi diyor Allah. Yani nasıl bir belaya onları sürüklediğimi bilmiyorlardı diyor. Asrın Mehdisi Hazreti Musa o devrin. Allah aynı zamanda bela olarak göndermiş onu onlara. Firavun kavmine. Bak ne diyor Allah? Oysa onlar başlarına geleceklerin farkında değillerdi. Müminler için rahmet, kafirler için bir felaket olarak gönderilir Mehdiler. Çok büyük bir felakettir.